Satranç tarihinin en güçlü büyük ustalarından biri olarak kabul edilen David Bronstein bilgisayarla oynuyor. E4, E5, F4, E alır, F4. Bu piyon fedasının temel fikri merkezde, gelişimde üstünlük elde etmektir. İleride piyonu geri alabilirse F hattı açılır, atak fırsatları artar. Şimdi at F3. Rakip şah ile ilgili önemli bir soru sorabilirdi. Güzel. Burada teori G5 piyon sürüşünü önerir. Hemen F4 piyonuna destek verdi ve belki de ileride atak düşünceleri vardır. Piyonlar geliyor. At F6. Peki. Gelişim günümüzde bile tercih edilen bir seçenek. Ancak bir problem var. E5'e izin verdi ve tempoyla atı istiyor. Büyük ustalar bu konumu atı tahtanın köşesine gelerek ele alırlar. Az önce G5 piyon sürüşünden söz ettik. Ancak şah kanadından bir piyon ilerlerse rok atıldığında zayıflıklar oluşur. Böyle önemli, geri dönüşü olmayan bir karar vermekte acele etmiyor. Evet, isterse ileride yine bunu tercih edebilir. Ve at tahtanın köşesinde olsa bile önemli karelere bakıyor. Son olarak ileride piyonu verse bile rakipten fil çiftini alarak bunu yapabilir. Peki. Burada E5'e bilgisayar at G4 tercih etti. Tabii ki bir fikir var. Şimdi D4 ile birlikte merkeze bir piyon daha geldi, alan üstünlüğünü arttırdı ve tabii ki ilerleyen E5 piyonla destek verdi. Bu piyon oldukça önemlidir. Merkezde ve şah kanadına doğru bir alan üstünlüğü verir, mat atağına yardımcı olur. Ve tabii ki dikkat, artık fil piyonu almak istiyor. Orta ve uzun vadede piyonu korumak istiyorsa piyon G5 karesine gelmek zorunda. Peki. Şimdi at C3 gelişim ve at E3. Bilgisayar atı G4 karesine gelirken evet bunu düşünüyordu.
E3 karesinde mükemmel, harika bir at var. Şimdi veziri istiyor, fili ve burada önemli bir soru soruyor. Fil alır E3. Bu filden vazgeçecek misin? Burada Bronstein oldukça sakin. Vezir E2 ile birlikte veziri korudu ve şimdi gerçekten piyonla birlikte atı alabilir. Ve at alır F1. Çok güzel. Burada tabii ki Bronstein vezirle, kaleyle, şahla atı alabilirdi. Ancak kendisinin tercihi atı merkez E4 karesine yerleştirmek oldu. Evet ve tabii ki burada gelişimle ilgili büyük problemler var. Şah burada. Peki. Tabii ki bu bir materyal fedası. Şimdi bilgisayar fili aldı ve atı geri geldi E3 karesine. Bakalım. At F6. Evet, az önce piyon G5 sürüşüyle birlikte F6 karesi zayıfladı ve şimdi Bronstein bundan güzel bir şekilde faydalanmak istiyor. Şah E7 ve burada az önce bir fil fedası ve şimdi de fil D2 ile kalite fedası geliyor. Vezir artık C2 piyonunu tutmuyor ve at alır C2. Şah F2, at alır A1. Sizce Bronstein bu atı alıyor mu? Hayır. Bu at şimdilik bir zarar vermiyor tahtanın köşesinde ve Bronstein mat atağını hızlı bir şekilde ilerletiyor. At D5. Evet. Şah ile ilgili ne düşünüyorsun? Belki şah E8 daha iyi olabilirdi ancak burada at F6 var ve Bronstein'ın tekrarlarla berabere yapmak istediğini pek düşünmüyorum. Burada bilgisayar şah E6 geliyor. Kendisinin yorumu şu şekilde: fil aldım, kale, çok fazla materyal aldım ve yani bu mat olmazsa güzel bir kazanç olabilir günün sonunda. Ancak şah E6 karesinde ne kadar güvenli? Şimdi vezir C4, vezir de atağa katıldı. Tabii ki açarak şahlar söz konusu. Ve burada B5. Evet, güzel bir savunma. Veziri isteyerek geldi bu piyon. Ve şimdi fil fedası, kale ve Bronstein durmuyor. Bir de at alır G5 ile at fedası. Evet.
Şimdi vezir alır G5 ve bundan ne elde etti? Öncelikle vezir artık C7 karesini tutmuyor ve çok güzel bir taktik detay söz konusu. Şimdi at alır C7 ile birlikte burada eğer şah F5 tercih edilirse vezir D3. Evet, burada az önce bir at vardı. Artık yok. Ve şah F5, vezir D3, vezir G4, vezir rahat bir şekilde 3. sırada mat yapabilirdi. Bu nedenle at alır C7'ye şah E7 zorunlu. Ve şimdi at D5, şah E6, at alır F4 piyonu alarak geliyor. Tabii ki dikkat, at ve vezir şah temposuyla geldiği için burada şahı kaçmak zorunda. Ve şimdi şah E7, at D5 ve bilgisayar karar değiştiriyor, şahı yukarı çıkıyor, şah E8. Peki neden böyle bir karar verdi? Eğer bir kere daha şah E6 tercih edilirse, dikkat edin, az önce F4'teki piyonu aldı ve artık fil vezire bakıyor. Burada şah E6, at C7 ve tabii ki bir kere daha şah F5 mat olurdu. Bu nedenle şahı E7 karesine geldiğinde fil alır G5 artık tempoyla gelir ve bu mat olabilirdi. Bu nedenle bu noktada at D5'e şah E8 tercih edildi. Peki çok güzel. Elbette şahın D8 karesine gelmesi durumunda fil A5 ve fil alır G5, fil tempolarla gelirdi. Tabii ki buradaki problem şah E8 ve maalesef bu fil boşta. Evet, vezir alır C8. Ancak vezir D8 savunması var. Güzel. Ve şimdi Bronstein'ın mükemmel fedaları ve D5 karesindeki harika atı mat atağına geliyor. At C7. Evet, bilgisayar çok fazla materyal aldı. Eğer veziri verebilseydi belki iyi bir savunma olabilirdi. Ancak bu noktada maalesef vezir açmazda ve şah E7, şimdi fil B4, harika, D6 zorunlu, fil alır D6, vezir alır D6. Tabii ki veziri almak bir seçenek, ancak daha iyisi var. Vezir E8 karesinden mat yapıyor. Tek kelimeyle harika bir maç.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.